Merhaba, dört Ağustos iki bin yirmi iki Perşembe Ankara ve Kocaeli koşuları için Tulpar Kuponcu'nun koşu cinsi tahminlerini paylaşmak üzere bu videoyu hazırladım. Bildiğiniz üzere uygulamamızda iki tane tahmin türü bulunduruyoruz. Bir tanesi koşu cinsi, sağ tarafta görüyorsunuz. Diğeri de koşu grubu tahminleri. Sadece şartlı bir koşularda farklı veri olmadığı için koşu cinsi bulunuyor. Ancak diğer koşuların tamamında hem koşu cinsi hem koşu grubu tahminleri var. Koşu cinsi tahminleri daha geniş bir havuzdan alınan bilgilerle hazırlanıyor. Koşu grubu tahminleri ise daha dar bir havuzdan. Örneğin bu koşu için söyleyecek olursak sadece üç yaşlı Araplar handikap on üç koşularını kapsar. Koşu cinsinde ise dört yaş, beş yaş Araplar gibi daha geniş bir havuzdan topladığı bilgilerle tahmin üretir Tulpar'ın yapay zekası. Ve bundan sonra yorumcularımızın kurguları için de ayrı bir video çekeceğim. Onları da ayrıca paylaşacağım. Dolayısıyla her gün iki tane video yayınlayacağız. Bildiğiniz üzere haftanın iki günü de bültenin detaylı analizinin olduğu videolar paylaşıyorum. Onları da genellikle salı ve cuma günleri hazırlıyorum. Zaman zaman bunlarda da değişiklik olabiliyor. Hemen internet sitemize geçip tahminleri sizlerle paylaşmak istiyorum. tulpar dergi nokta com adresindeki sitemizde menüde bulunan günün at yarışı tahminlerine tıkladığınızda o gün koşulacak olan koşuların tahminlerini ve daha önce koşulmuş olan koşuların tahminlerini bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi dört Ağustos Ankara ve dört Ağustos Kocaeli at yarışı tahminleri yayında. Ankara yarışlarıyla tahminleri paylaşmaya başlamak istiyorum. Ankara'da bugün on koşu bulunuyor. Bu koşulardaki kuponcunun koşu cinsi tahminlerini sizler için şimdi seslendireceğim. Bunları internet sitemize girdiğinizde de kolaylıkla görebilirsiniz. Birinci koşuda Tulpar'ın yedi, beş ve altı sıralamasının ardında sürprize yazdığı dört, sekiz, bir ve iki numaralı atları görüyorsunuz. İkinci koşuda iki, dört ve üç numaralı atlardan sonra sürprizde bir, beş ve altı numaralı atlar mevcut. Üçüncü koşuya geldiğimizde üç, dört ve iki numaralı atlar, ardından da sürprizde bir, yedi, beş ve altı numaralı atları göreceksiniz. Her zaman belirtiyorum, atların yanında bulunan yüzdeler geçmişte bu tahmin türünde Tulpar'ın geçmişteki başarı oranını gösteriyor. Bunları da değerlendirmenizi öneririm. Dördüncü koşuda bir, iki ve beş numaralı atların ardında sürprize sadece dört numaralı Epirox'u vermiş koşu cinsi tahmininde. Koşu grubu tahminlerini incelemek için de uygulamamızı indirip abone olarak o bilgileri de bülten bilgileriyle birlikte inceleyebilirsiniz. Beşinci koşuda yedi, beş ve on bir numaralı atlar var.
Ardından sürprizde dokuz, on, üç ve bir numaralı atlar bulunuyor. altıncı koşuya geldiğimizde üç, bir, altı sıralamasının ardından beş ve iki numaralı atları da sürprizde göreceksiniz. yedinci koşuda dört, altı ve yedi, ardından beş, iki, dokuz, sekiz sırasıyla Tulpar'ın yapay zekası tahminlerini vermiş. sekizinci koşuda iki, yedi, bir favorilerdeyken dört, sekiz, üç ve altı sürprizdeki atlar. dokuzuncu koşuda üç, altı ve beş sıralamasının ardından sürprizde de dokuz, bir, iki, yedi ve sekiz numaralı atlar bulunuyor. Son koşu onuncu koşu bir, sekiz, dokuz sıralamasının ardında sürprizde altı, on, beş ve yedi numaralı atlar bulunmakta. Bu arada şu sıkça karıştırılıyor sizden gelen sorulardan anladığım kadarıyla. Kuponcu kurgusundaki favori ve sürprize yazacağınız atlar tamamen sizin seçimleriniz oluyor. Yani buradaki favorileri orada favoriye, sürprizleri de sürprize yazmanız gerekmiyor. Kurgunuzun karakteristiğine bağlı olarak favori olarak belirlediğiniz atları favoriye, sürpriz olarak belirlediğiniz atları da sürprize siz seçip yazmalısınız. Buradaki atlar tahmin sıralamasını belirliyor. Kurgu yapımı tamamen başka bir bakış açısı gerektiriyor. Bununla ilgili videolarımızı izlemenizi şiddetle tavsiye ederim. Aynı şekilde bu tahminlerin bulunduğu sayfada da Tulpar Kuponcu'nun nasıl kullanılacağıyla ilgili bilgilerin olduğu videoda sayfamızda bulunuyor. Şimdi gelelim Kocaeli koşularına. Kocaeli'de bugün yedi koşu bulunuyor. Koşu cinsi tahminlerimizi hemen sizlerle paylaşacağım. Birinci koşuda altı, bir ve sekiz numaralı atlar, ardından üç, iki, yedi ve beş numaralı atlar geliyor sürpriz olarak. İkinci koşuda sekiz, beş ve dokuz numaralı atların ardından yedi, dört, bir ve altı numaralı atları Tulpar'ın yapay zekası sürprize almış. Üçüncü koşuda yedi, bir ve sekiz numaralı atlar varken sıralamada sürprizlerde de altı, on bir, üç, on ve beş numaralı atlar bulunuyor. Dördüncü koşuda üç, sekiz, altı numaralı atlar var. Sürprizlerde de beş, iki, yedi, bir sırasıyla sıralanıyorlar. Beşinci koşuda bir, iki, beş sıralamasının ardından sürprizde üç at var. Bunlar üç, altı ve dört. Altıncı koşuda beş, iki, bir sıralaması ilk üç atı verirken sürprizde de yedi, dört ve üç numaralı atlar bulunuyor. Son koşu yedinci koşuda ise on, dokuz ve beş numaralı atlar ilk üç sırayı alırken ardından sekiz, on üç, iki, altı ve yedi numaralı atlar Tulpar'ın yapay zekası tarafından koşu cinsi tahminlerinde sıralandı. Olası sorularınız varsa lütfen yorumlar bölümüne yazınız. Mutlaka her yoruma ve soruya geri dönüş yapıyoruz. Ayrıca abonelikle ilgili Şu bilgiyi de paylaşmak istiyorum. Günün koşuları bittikten sonra iki günlük ve yedi günlük abonelik almanız durumunda abonelik başlangıcınız bir sonraki gün olacaktır. Sol altta da bununla ilgili yazıyı görüyorsunuz. Bu yazı ekrana çıktıktan sonra alım işlemini yaptığınızda kullanım gününüz sonraki günden başlayacaktır. Bunu da paylaşmış olayım. Abone olmak ve bildirim zilini açmakla ilgili rutin hatırlatmamı yapmak istiyorum. Bizim için çok çok anlam taşıyor. Aynı şekilde videoyu faydalı bulduysanız beğen tuşuna basmanız bizi oldukça motive edecektir. Hepinize hayatta ve at yarışlarında bol şans diliyorum.